Direkt öyle.
Prime Akademi'den merhaba. Bütünsel sağlık sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İpek Yılmaz, Ayurveda danışmanı ve yoga eğitmeni. İpek'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ee, İpek'ciğim, Ayurveda nedir? Bize biraz bahseder misin tarihçesinden?
Ayurveda e, günümüzde e, yoganın yayılmasıyla beraber dikkati çeken bir konu aslında.
Hı hı.
E, çok eskiye dayanmakta, beş bin yıllık bir geçmiş var.
Hı hı.
E, Hindistan Vedik zamanında ortaya çıkıyor E, ve o zamandan beri aslında e, hep var olan bir bilim. E, Manasına baktığımız zaman Ayu ve Veda iki kelimeden oluşuyor. Ee, yaşam bilimi, hayat bilimi demek. Aslında e, biz burada Art of Living diyebiliyoruz. Yani yaşamın sanatı. Ee, niye böyle yaklaşıyoruz? Ee, Ayurveda e, kişiyi, bireyi alıyor, beden, zihin, ruh bütünlüğünü koruyarak bütünsel yaklaşıyor e, ve buna çevresel faktörleri de dahil ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Kişiyi değerlendirirken nasıl sağlıklı yaşayabilirsin, nasıl dengede yaşayabilirsin, nasıl e, yapmaya çalıştığımız aslında doğayla dengelemek kişiyi, e, belli bir e, harmonide e, yaşamasını nasıl sağlayabilir?
Hı hı. Hı hı.
E, kişinin çevresindeki stres faktörlerini e, ele alarak, e, o kadar çok ele aldığımız konu var ki bir bireyi ele alıyorsun, sen hayatını nasıl devam ettirirsen o kadar sağlıklı, o kadar e, huzurlu yaşayabilirsin. Bunun kesinlikle kişiye özel e, tavsiyelerde bulunuyoruz.
Kişiye özel değil mi bu tedavi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Beden tipine özel.
Evet, e, yani Ayurveda'da baktığımız çok fazla konu var.
Hı hı.
E, bireyi alıyoruz. Yani mesela Batı'da, e, Batı tıbbına baktığınızda hani mesela bir hastalık vardır. O hastalığı iyileştirmek için herkese aynı e, e, tedavi yöntemleri tavsiye edilir. E, ama Ayurveda öyle değil. Kişi biriciktir.
Evet. Evet.
Yani sana e, tavsiye edilen şeyler belki bana yaramayacak.
Evet.
Ee, nasıl sağlıklı olabilir o birey? Ee, önce bedenen, fiziken alıyoruz.
Hı hı.
Ee, çünkü Ayurveda der ki bütün hastalıkların kaynağı e, sindirim sistemiyle başlar.
Evet.
Yani yediğimiz, içtiğimizle başlıyoruz biz yola çıkarken.
Hı hı.
Ee, ondan sonra bunu etkileyen diğer faktörler nedir? Ee, yogada olduğu gibi sadece fiziksel bedeni almıyoruz.
Hı hı.
Ee, zihin bütünlüğünü alıyoruz, ruh bütünlüğünü alıyoruz, ee, stres faktörlerini değerlendiriyoruz. Bu stres faktörlerini yumuşatmak için e, yogayı ve meditasyonu, nefes çalışmalarını çok kullanıyoruz. Pek çok farklı e, çalışmaları, enerji çalışmalarını da kullanabiliyoruz, tavsiyelerde bulunuyoruz. Ee, son derece, e, hatta ben hocamla çalışırken şey demiştim, e, Bana kalırsa bu kesinlikle okullarda verilmesi gereken bir bilim.
Evet.
Ben mesela yolculuğuma yoga ile başladım.
Evet. Hı hı.
Ama e, tabii ki Ayurveda hakkında da bazı bilgilere sahip oluyorsun. Ama e, keşke Ayurveda'yı daha erken e, hayatıma dahil edebilseymişim.
Hı hı.
Ama e, farkındalık nerede uyanırsa e, yol o kadar çok alabiliyorsun. O yüzden hepsi güzel.
Evet, şimdi ona dair bir soru sormak istiyorum. Şimdi günümüzde e, yoga farkındalığı artık e, gözle görülür, elle tutulur bir şekilde artık herkes yoga ve artık çok da e, itici gelmiyor.
Evet.
Bir zamanlar tabii ki yoga çok itici geliyordu.
Hı hı.
Çok sorgulaması vardı. E, bu yoga ile e, Ayurveda ilişkisini biraz anlatır mısın? Yani Ayurveda farkındalığını da artık ben görüyorum birçok yerde.
Evet.
Bir farkındalık oluştu.
Günümüzde yavaş yavaş aynen.
Evet. Yani bu ikisinin arasındaki farkı ya da ikisindeki bütünlüğü bize anlatır mısın biraz?
Şimdi hem yoga hem Ayurveda biz sister science, kardeş bilimler olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
İkisi de ortalama beş bin yıllık bir geçmişe sahip.
Hı hı.
Hindistan'da ortaya çıkıyorlar ve e, Vedik kültür zamanında, Vedik zamandan itibaren ortaya çıkıyor. Yogadaki yolculuğunuz e, daha çok ruhani oluyor. Yani e, ben kimim, e, nereden geldim gibi sorularla e, farklı bir yolculuğunuz oluyor.
Evet. Hı hı.
E, Ayurveda'da ise yolculuğunuz daha çok e, bireysel sağlıkla ilgili.
Hı hı.
E, ikisini nasıl birleştiriyoruz biz? E, şimdi fiziksel sağlık e, çok muhteşem olabilir ama zihinde çok fazla düşünce olabilir, sorun olabilir, psikolojik sorunlar olabilir.
Hı hı.
Şimdi e, mutlaka zihin bedene yansıyor. Beden de yediğim içtiğim mutlaka zihne yansıyor.
Evet.
E, dolayısıyla ruh sağlığımı etkiliyor. E, biz ikisini beraber, dediğim gibi kardeş bilimi olduğu için ikisini beraber bütünsel sağlıkta e, kombinleyerek e, kullanıyoruz, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Mesela Ayurveda'da günümüz yoga e, pratiğinden farklı olarak Ayuryoga dediğimiz bir farklı bir e, yaklaşım var.
Hı hı.
E, nedir bu yaklaşım? Ayurveda'da mesela kişilere biz bireylere bakıyoruz.
Hı hı.
E, bireyin beden tipini e, belirliyoruz ve o beden tipine uygun yoga e, tavsiyelerinde bulunuyoruz. E, asana pratikleri tavsiyelerinde bulunuyoruz.
Hmm. Hmm.
E, örnek vereyim, e, daha sonra açarız konuyu ama e, üç ana temel e, beden tipimiz var. Vata, Pitta, Kapha olmak üzere.
Hı hı.
E, ben mesela kafa tiplere daha hareketli, işte güneşe selamlar, daha aktif pozlar e, önerirken kafa beden tipi e, yok hayır, o çok daha farklı.
Kafanın anlamı nedir? Daha mı hareketli, daha mı dingin?
Yani bu biyoenerjiyle ifade ediyoruz biz beden tiplerini.
Hı. Hı hı.
Vata, Pitta, Kapha e, altında elementlerle değerlendiriyoruz.
Onu ayrıca bir program yaparız.
Evet, biraz uzun o konuya girersek ama hani yoga bacağına baktığım zaman gene bu beden tiplerine göre tavsiyelerde bulunuyoruz.
Tamam. Tamam. Hı hı.
Çünkü her beden tipinin e, yapısı, özelliği Farklı. Farklı olduğu için mesela aşırı hareketli kişileri benim biraz durdurmam, sakinleştirmem lazım.
Evet.
Aşırı rahat, hani kendisini bırakmış kişileri benim motive etmem lazım.
Hareketlendirmem lazım, evet.
Yani bunları dengelemeye çalışıyoruz.
Hmm.
Ayurveda'da pek çok konuda
E tabii çok da zor olmuyordur bu kişiyi tanıdığınız için. Hani beden tabii tabii.
evet, konsültasyonla beraber kişiye birebir görüştükçe e, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ne yapıyoruz?
Hı hı.
E, işte e, beslenmesinden hayat şartlarına e, her türlü yönden bireyi e, danışan geldiği zaman değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Sorular soruyoruz, karşılıklı görüşmeler yapıyoruz. Tabii şimdi günümüz koşullarında Zoom'dan yapıyoruz bunu. Ama aynı şekilde e, sonuçlar alabiliyoruz.
Evet, ne yazık ki artık. Yine de aynı verimi alabiliyoruz, evet, değil mi?
Tabii ki kesinlikle aynı verimi al- alıyoruz.
Evet. Hı hı.
E, kişinin kendisine yaptığı çok güzel bir yatırım bence. Yani insanın kendi bedenine, e, kendi e, yaşam koşullarına, hayatına dair farkındalığını artırmak için atabileceği en güzel adımlardan bir tanesi Ayurveda.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederim İpekciğim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Hoşça kalın.